Bazen şöyle sorulur: Kur'an zaten Allah'ın kelamı değil mi? O zaman hadisler neye yarar? bin beş yüz yıl önce yazılmış sözlerle neden hala uğraşıyoruz? Bu soru aslında modern aklın ve sorgulayan bir kalbin doğal bir arayışıdır. Ancak bu sorunun cevabı yalnızca mantıkla değil, aynı zamanda hikmetle, adaletle ve hakikatle anlaşılır. Kur'an ana kaynaktır, değişmez, korunmuştur ve Allah'ın sözüdür. Ancak Kur'an bir kanun kitabı gibidir. İçinde birçok emri verir ama bu emirlerin detaylı uygulaması için bir açıklamaya ihtiyaç duyar. Tıpkı anayasa gibi. Anayasa vardır ama uygulamayı anlatan yönetmelikler olmadan o anayasa hayata geçmez. İşte hadisler, Kur'an'ın yaşayan açıklamasıdır. Kur'an der ki, namaz kılın ama nasıl? Günde kaç vakit? Kaç rekat? Hangi sırayla? Kur'an der ki, zekat verin ama ne kadar, kimlere? Hangi maldan? Bu detaylar Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselam sözleri ve uygulamalarıyla açıklanmıştır. Ve zaten Allah Kur'an'da şöyle buyurur: Resul'e itaat edin. Size Resul ne verdiyse onu alın. Yani sadece kitap değil, o kitabı yaşayan örnek de gereklidir. Kur'an sessizdir, onu konuşturan sünnettir. Kur'an sabittir, onu açıklayan örnek hayat Efendimiz'dir. Peki ya yüz elli yıl sonra yazılmış eleştirisi? Evet, hadis kitapları yazılı olarak o dönemde derlenmiştir. Ama hadisler, Peygamberimiz hayattayken binlerce sahabe tarafından ezberlenmiş, yazılmış, öğretilmiş ve aktarılmıştır. Hafıza toplumunda yaşıyorlardı. Hadisler sadece yüz elli yıl sonra kitaplaştırıldı, yoksa ilk andan itibaren yaşıyordu. Ayrıca hadis ilmi, dünyadaki en detaylı eleştirel kaynak zinciriyle isnat sistemi korunmuştur. Hangi ravinin ne zaman, nerede yaşadığına kadar izlenmiştir. Bugün hiçbir tarihsel metin bu kadar titiz korunmamıştır. Unutma, Kur'an bir harita gibidir. Hadisler ise rehberdir. Rehbersiz bir harita dağ başında kalır. Ama haritayı okuyan bir rehberle en zorlu yollar bile kolaylaşır. Hadis olmadan Kur'an anlaşılır mı? Anlaşılır ama eksik anlaşılır. Uygulanabilir mi? Uygulanır ama dağınık ve bireysel olur. Toplum inşa edilir mi? Hayır. Çünkü toplumu inşa eden, örnek alınan modeldir. O da Resulullah'tır. İşte bu yüzden Kur'an'ın yanında sünnet de yaşar. Ve işte bu yüzden Kur'an'ı seviyorsan, onu yaşayan peygamberi de tanıman gerekir.